Bunu kaldırıyoruz ve atıyoruz. Bütün borçları kapattılar. Tamam, seninki de içerisinde. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
He, çok teşekkür ederim o kişiden.
Ondan da razı olsun.
Tabii bizden de onlardan da, evet doğru söyledin Fatma. Tamam, borcun yok. Borcun yok daha, tamam.
Ay, çok sevindim.
Hadi tamam.
Sen babasın baba.
Yo, estağfurullah. Ödeyen baba. Allah razı olsun. Tamam.
Ödeyen de baba, sen de beni idare ettin bu zamana kadar.
Tamam.
Sen asıl babasın.
Tamam, çok teşekkür ederim. Hepsini karalıyoruz. Ödendi. Hepsini karalanmıştır. Borçları defterde bitmiştir. Kendisinden Allah razı olsun.
Kaçırdım seni.
Hepsini verdi. Bu vesileyle bunu kaldırıyoruz ve atıyoruz. Şimdi ayrı ayrı verelim buna böyle. Evet olabilir.
Bana gönderin istersen bu akşam. Şeyden gönderin mi?
Hı hı. Allah razı olsun. Çok iyi insanlarımız var. Allah razı olsun kendilerinden.
10 lira da alayım.
Defteri komple şey yaptı, sildi, süpürdü. Bir hayırsever geldi. Bana dükkanın hesaplarını sordu. Veresiye veriyor musunuz diye. Biz de veriyoruz dedik. Tabii ödeyemeyenler var, ödeyenler var. Ne kadar olduğunu sordu. Ben de meblağı çıkarttım. Peki dedi, ben dedi hepsini ödüyorum dedi. Defteri kapatıyorum dedi. Bütün müşterilerin borçlarını sıfırlıyoruz dedi. Ben de teşekkür ettim. İBAN numarası istedi benden. İBAN numarası verdim. İBAN numarasını hemen havale çıkartmış. Ben de çıkarttığımda yine aynı bu yazıyı yazdım. Müşterilerimi tek tek aradım. Telefonlarla hepsi teşekkür ettiler. Çok da güzel bir şey oldu. Yani Allah razı olsun kendisinden kişinin. Gerçekten bazı ödeyemeyen müşterilerim var. Onlara özellikle çok faydalı oldu. Allah razı olsun. Hele bu mübarek Ramazan ayında. Bu mahalle marketi olmak güzel bir şey. İnsanların olmadığı zamanda bizler idare edebiliyoruz.
Onun için de müşterimiz memnun bizden.
Ben bu markete müşteri olarak geldim. Benden önce bir hayırsever gelmiş. Vatandaşların hepsinin borçlarını kapatmış. Hani gurur duydum yani. Çok güzel bir davranış. Gerçekten durumu iyi olan insanlar var. Bunu örnek alması gerekiyorlar. Evlerinde rahat otururken evinde şu 4 gün karantinayı mesela aç geçirecek insanlar var. Nasıl geçineceğiz diyen. Hani marketlere borç yapan insanların da gerçekten durumu olmadığı için yapıyor. Yani örnek alınması gereken bir davranış. Bence çok güzel. İnsanlar bunu örnek almalı.
Hem de çok büyük bir şaşkınlıkla karşılaştım. Samsun'da özellikle de Çiftlik Mahallesi'nde böyle bir hayırseverin çıkması çok gurur verici bir şey mahallemiz adına. Kendisine dua ediyoruz, Allah razı olsun diyoruz. İnşallah iyiliklerini yapmaya devam eder. Çünkü mahallemizde oldukça veresiye ihtiyacını temin etmeye çalışan vatandaşımız çok. Onun için kendisinden Allah razı olsun.
Malum zor bir süreçten geçiyoruz. Bu pandemi döneminde insanlarımız gerçekten zor durumlara düştüler. Sağ olsun hayırsever vatandaşımız geldi. Veresiye defterimizi satın aldı ve bütün bu vatandaşların borçlarını kapattı. Çok güzel oldu. Hani böyle duyarlı vatandaşların olması tabii ki çok güzel bir şey. Bu süreçte en azından bu kişilerin ön plana çıkıp bu durumda bu düzeydeki vatandaşlarımızı biraz daha rahatlatmak en azından çok güzel bir durum diye düşünüyorum.
Şaşırdım yani, geldim. Hani bizim mahallemizin bir marketi. Hani geldik, şok olduk, sevindik. Yani mahallemizde de böyle bir güzel bir olayın olması bizi gerçekten çok mutlu etti yani.